Herkese merhabalar arkadaşlar. Sihirli kutu yarışması Squid Game'de.
Evet arkadaşlar.
Bilge çok korkuyor, acaba ne çıkacak? Çok kötü şeyler. Birazdan görüşürüz. Birazdan bu sihirli kutumuzdan ne çıkacak? Ve size sürprizimiz, Bilge kimle yarışıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Vampirle. Vampirle yarışmasını acaba kim kazanacak? Bilge, sence kazanacak mısın?
Ben. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Vampirden korkmuyor musun?
Korkmuyorum.
O zaman Squid Game başlasın. Vampir geliyor. Squid Game'in ilk oyununun kuralları çok basit.
Evet arkadaşlar, çok basit.
Kırmızı çizgiyi geçen kazanır.
Kazanır.
Ama kırmızı deyince duracağız.
Evet. O zaman hareket halinde durursak
Hareket halinde olursak ne olacak Bilge?
kaybederiz.
Kaybedeceksin. O zaman vurulacaksın. O zaman vurulabilirsin Bilge, çok dikkat et.
Evet, lazer gel.
Yeşil deyince ne yapacağız arkadaşlar? Geçeceğiz. Kırmızı çizgiye ilk geçen kazanır. Yarış başlasın. Bilge Su, seni yeneceğim.
Ben yeneceğim.
Seni ısıracağım yendikten sonra.
Hayır.
<laughs> Yarış başlasın o zaman. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah, geçeceğim seni.
Ben geçeceğim.
Ah. Ya. Kımıldıyor mu? Kımıldıyor. Bu kımıldıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yakalayacağım seni. Aa! Aa, ya o da kımıldadı ya, o da kımıldadı ya, o da kımıldadı ama ya. <laughs> Ben vuruldum ya. Oh, beni vurdu. Kaybettim ben. <laughs> Vampir gümledi. <laughs> Evet. Squid Game'de sihirli kutu. Bakalım sihirli kutudan ne çıkacak arkadaşlar. Açabilirsin Bilge. Aa, içinde neler var göster bize. Hey, vampiri yendi diye ona özel kupa. Evet, başka ne var? <gasps> Bıçak mı?
Bıçak.
Çok tehlikeli. Aa, bana batırma. Bilge, başka ne var? Burada bir şey yazıyor Bilge. Yeni yarışmacı kim? Yeni yarışmacı Scream. Katille yarışacak Bilge. Scream'le birazdan yarışacağız. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı Seni yakalayacağım. Yeşil ışık, Şimdi seni yakalayacağım. Şimdi acaba görüyorlar mıdır? Şuradan birkaç tane taksam sana şuralardan. Ha? Şimdi seni var ya buradan gıdıklarsam seni. Gıdıklanıyor hocam. Hocam oradan görüyorsunuz hocam. Vurun, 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 vurun hocam. Vurun kız bunu. Vurun bunu. Seni yakalayacağım, bıçaklayacağım seni. Buraya gel.
Allah ya geçti ya. Ya olmaz ya, oynamıyorum ya. Vallahi kimseyi bir daha bıçaklamayacağım ya. Vurmayın, vurmayın. Ha, vurmayın ya. Vurmayın artık ya. Vallahi billahi ya. Acıyor ya, acıyor. Ya vampiri de yendi bu ya. Vurmayın ya. Bunu vurun ya. Herkes boy kazanıyor ya. Bıktım artık ya. Evet arkadaşlar, Squid Game'de Scream'i de yendi Bilge. Ve artık şampiyonluk ödülünü kazanacak. Bakalım sihirli kutuda ne var? Tahmin et bakalım Bilge.
Biliyorum.
Çok heyecanlı arkadaşlar. Acaba bu kutuda ne var? Bilge Su'nun hayalini kurduğu meslekle ilgili bir ödül olabilir. Acaba Bilge hangi mesleği olmayı istiyordu? Onunla ilgili olabilir mi? Açalım mı artık?
Evet.
3'ten geriye sayalım. 3, 2, 1.
3, 2,
Açtık arkadaşlar.
Stetoskop doktor olmak.
Aa arkadaşlar, şampiyon kim oldu biliyorsunuz? Şampiyon Bilge oldu. Şampiyon Bilge oldu arkadaşlar.
Gel buraya.
Ve Bilge stetoskopu kazandı. Stetoskop hayalini kurduğu doktorluk mesleğinin. Evet. Bunu nasıl kazandın Bilge? Scream'i ve kimi yendin? Çığlığı ve vampiri yendi arkadaşlar.
Evet.
Bilge Su, ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum.
Doktor mu olmak istiyorsun Bilge?
Evet.